Evet, malum Ramazan ayına giriyoruz. Özellikle diyabet hastalarımız için önemli bir ay. Bu konuda mutlaka bir hekim görüşü almaları, kimler oruç tutmalı, kimler tutmamalı, bu konudaki sıkıntıları mutlaka bize danışmaları gerekir ki onlara gerekli bilgiyi verelim. Özellikle Ramazan ayında oruç tutan hastalarımız sahur ve iftar olmak üzere yemek yediklerinde kan şekeri normal fizyolojiye göre daha fazla yükselir. Bu da hastalarda yüksek tansiyon, kalp krizi, beyinde inme dediğimiz felç gibi durumlara yol açabilir. Kimler oruç tutamaz peki? Diyabet hastaları için konuşuyoruz. Özellikle hipoglisemi dediğimiz sık kan şekeri düşüklüğü yaşayanlar. Tabii hipoglisemi nedir? Kan şekeri yetmişin altına düşenler, kan şekeri yüksek seyredenler, özellikle iki yüzün üzerinde seyredenler, yakın zamanda özellikle son altı ay içerisinde şeker koması yaşamış olanlar, başından beri insülin kullanan tip bir diyabet hastaları, sonradan insüline geçilmiş tip iki diyabet hastaları, gebeliğinde şeker çıkmış gestasyonel diyabet dediğimiz gebelik şekeri yaşayan hastalar, yaşlı diyabetikler, özellikle yetmiş beş yaş üstü diyabetik hastalarımız oruç tutmamalıdır. Peki diyabeti olup kimler oruç tutabilir? Özellikle kan şekeri kontrol altında olan, günde bir veya iki tablet şeker ilacı kullanan hastalarımız, ek bir hastalığı yok ise doktor kontrolünde ve gerekli kan şekeri kontrolleri yapılarak özellikle de hemoglobin A bir C dediğimiz üç aylık şeker ortalaması sekizin altında olan kişiler oruç tutabilir. Peki diyabetik hastalarımızın beslenmesi Ramazan ayında nasıl olmalı? Özellikle sahurda süt, peynir, yoğurt, yumurta, sebze gibi besinleri tüketmeli. Özellikle reçel, bal, pekmez gibi şeker içeren gıdalardan kaçınmaları gerekir. Sahurdan sonra tabii ki bir şey yemeyeceğimiz için bir susuzluk vesaire de olacaktır. Uygun miktarda, yeterli miktarda su da almaları gerekir. İftara geçtiğimizde çorbayla başlanmalı. Çorbayı yavaş yavaş tüketmeli. Birden çok yüklenmemeli ve özellikle de suyla çok miktarda oruçlarını açmamaları gerekir. Sonra sebze yemeğine geçip yavaş yavaş sebze yemeğini yiyerek ve ardından sahura kadar yaklaşık iki iki buçuk litre suyu da azar azar ve sık sık içerek açığı kapatmaları gerekir. Özet olarak diyabetik hastalarımızın Ramazan ayında özellikle kullandıkları ilaçlar çok çok önemli. Eğer ki bu hastalarımız insülin kullanıyor ise, kan şekeri insülinle kontrol altına alınıyorsa kesinlikle oruç tutmamaları gerekir. Sadece günde bir ya da iki tablet ilaç kullanıp kan şekeri normal değerlerde seyrediyorsa bu hastalarımız oruç tutabilir.